Merhaba arkadaşlar, bugün Android Oyun Club'la e, The Room three Tier oynayacağız. Yani üçüncü bölüm, e, yani üçüncü oyun e, The Room'un. Bu bizim ilk videomuz, inşallah beğenirsiniz. E, bu serinin de ilk başı, yani ilk videomuz bizim. Bu serinin de ilk başı. Yani The Room three. Ben bununla başlamak istedim. Profil diyelim. E, ben bunu biraz oynadım. Profil değiştir. Yine profil. Video yazalım. Hemen girelim arkadaşlar. Bazı yerleri geçemeyenler için de bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Bu seri birkaç bölüm boyunca bu oyunu bitirene kadar devam edeceğim. Bunun ikisini de birini de çekmeye çalışacağım arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Şu anda ekran gelmedi. Neden? Geldi. Trende başlıyoruz. Şöyle etrafa saktıralım. Gördüğünüz gibi etrafa bakmak için ekranı kaydı. Şuraya gidelim. Kitaba girelim. Bakalım neler ne yazıyormuş. beş Temmuz. As gitti, evinin tamamı ortadan kayboldu. Gördüklerimi anlatmaya cesaretim yok. Keşke aklımı kaçırmış olsaydım da o cehennemi kutularını yanmış beynimin hallerine olsaydı. Keşke seni hiç görmezden gelmiş olsaydım. Keşke daha erken gelseydim. Keşke hiç gelmeseydim. Kaç sayfa var? Bir saniye. Vay be. Tamam, az yazı var. Tamam, onları okumaya gerek yok. Şöyle çıkalım kitabımızdan. Nereye girdik? Arkadaşlar bu oyunda bir korkunç sahne var. Ben ilk defa gördüm bunu. Gördüğünüz gibi karşımızda bir kutu var. Tünele girdiğimizde karşı koltukta bir cisim belirip gidiyor. Oradan ben çok korkmuştum. Şimdi yazıyor. Odaklanma için kutuya çift dokun. Şimdi arkadaşlar bir saniye. Şöyle yapalım.
Hı, anahtar bulduk. Şöyle gidelim. Kenara kaydıralım. Açtık. Şurada bir bölüm var. Evet, bulduk arkadaşlar. Burada önemli olan şu. Bizim işimize yarayacak olan şu arkadaşlar. Ben bu oyunu önceden oynadığım için biliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada e, planlar falan var. Ama şu an ona ihtiyacım yok benim. Bu kutuya geldikten sonra şu sağda aldığımız şeyi üstüne tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi içeride bir şey belirdi. Bunların hepsini birleştiriyorsunuz. Ee, şimdi ben bunu yapmıştım. Ee, önceki yani Arda olan profilde. Şunu aşağı, bu böyle. Evet, yaptık arkadaşlar. Bulduğumuz anahtarı da oraya getiriyoruz ve çeviriyoruz. Ve bir şeyler olmaya başladı gördüğünüz gibi. Bir üçgen bulduk. Piramit. Evet. Bir şeyler olmaya başlıyor. Ve bir yere aktarıldık. Sağımızda solumuzda bir şey yok. Bakalım. Adama bak. Vay be. Bura benim çok ilgimi çekmişti. Çok etkileyici arkadaşlar. Şimdi şu ortadaki bölümü açmak için şu kazandığımız şey gibi e, şu sağda gördüğünüz şeyi açıyoruz. Neydi onun ismi tam bilmiyorum ama ona tıklıyoruz. Ne yazıyor? Kuşun gücü bilgin kuyusu yazıyor. Buraya tıklıyoruz. Alttaki bölüm çevriliyor gördüğünüz gibi. Bunlar alakasız. Kuşun dediğine göre zaten kuş tüyü geliyor. Bunu yaptık. Burada ne yazıyor? İki iğnem var dedirteyim. Bu saat. Evet. Boş kutunun içinde ben varım. Bunu da boş yere yapıyoruz. Nerede boş? Evet. Yaptık arkadaşlar. Sonra bura açıldı. Arkada bir şey var. Mektup var.
Üzerine düşen basit lenslere yarı kör haldeyken bir orada bir burada beceriksizliklerini izlemek çok acı. Berrak ölçekleri gözlem, gözlerimden izleye, izleyeyim. Bunlar zanaatkar aletlerdir. Bunlar sayesinde ev, evreni gerçek haline görebilirim. <clears throat> Affedersiniz. Ve bizi çevreleyen görünmez so- sonsuz alana erişebilirsiniz. Zanaatkar. Ne etkileyici. Nesne bulduk. Evet. Oradaki mektuba ihtiyacımız yok. Nesnemize bakalım. Şöyle yapsak. Açıldı. Heh, yeni bir şey daha. Lens. Ona basıp da buradan içeri giriyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bunu yapmak çok kolay arkadaşlar bulamayanlar için. Şurada gördüğünüz gibi e, şu çevrilen şeylerin üstündeki yerlerde ışık yanıyor. Gördüğünüz gibi. Bir saniye arkadaşlar. İkisinin ışıklarını yakacaksınız. Gördüğünüz gibi yandı. Biraz şunu aşağı. Gördüğünüz gibi oldu. Ve açılıyor. İçeri girelim hemen. Arkadaşlar ben bu oyunun neredeyse tamamını oynadım. Ben bunu sadece size yapamayanlar için gösteriyorum. Gördüğünüz gibi bir ok gösteriyor arkadaşlar. Şimdi en son ben burada ne yapmıştım? Bir saniye arkadaşlar. Hmm. Ne yapmıştım ne yapmıştım? Bura biraz uzun süre. Ha, elimizdeki küpü koyuyorduk. Olmuş demek. Öyle değil miydi ya? Bir saniye arkadaşlar. Ben burayı çözmüştüm de nasıldı ya?
Şöyle miydi? Yok. Orayı açamamıştım. Orayı açamadım. Evet, şunu, şunu yapmıştım ben ama birazdan yapacağız bunu. Evet, geldi. Heh. Soru işaretimiz de geldi zaten arkadaşlar. Ne diyor? Masa dokungaçları kaplı, daha yakında bakmalıyım. <clears throat> Bunlar ne Allah aşkına? Su, su mu ne lan öyle? Nerede ya? Masadaki desenler tren vagonundaki bulduğum nesneleri anımsatıyor. Hatırladığınız üzere kitaptaki e, şunu açtığımızda nesneler beliriyordu. Ona benziyor diyor. Anımsatıyor. Evet, öyle oluyor. Soru işaretini bekleyelim. Masadaki desenler tren vagonunda bulduğum anımsatıyor. Evet. Bulduğum piramide benzer nesne bu masanın bir yerine ait o gibi görünüyor. Ama işte buraya... Ha tamam tamam, özür dilerim arkadaşlar. Şuraya koyacaktık, unuttum ya. Biz de bir saattir uğraşıyoruz. Ortaya koymaya çalışıyoruz. Orta değil de affedersiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben bu, bu olayı ilk gördüğümde aşırı şaşırmıştım. Böyle bir nesne bulundu. Şimdi bura çok zor arkadaşlar. Şu nesneyi alayım önce. Rozet. Şuraya gideceğiz. Bulduğumuz nesneyi şu sağ taraftakine yerleştireceğiz. Birkaç yer belirledim. Şimdi şey yeşildi. Bu böyleydi hatırladığım kadarıyla. Bir saniye. Gördüğünüz gibi bir kılıcımız oynadı. Bunu birazdan yapacağım arkadaşlar. Şuna geçelim.
Evet, bir kılıcımız da oldu arkadaşlar. Ve bir kapı açılacaktır sanırsam. Gördüğünüz gibi geldik işin zor kısmına. Arkadaşlar e, bu videoyu burada bitirmek istiyorum. Bu kapının içerisinde ne olduğunu bir dahaki bölümde öğreneceğiz. Hmm, İnşallah beğenirsiniz. Videomu beğenmeye ihtiyaç yok. Sadece videolarımı izlemenizi isterim. Bunu indirmesini göstereceğim ben size arkadaşlar. İnşallah videomu beğenmiştirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.